Yepyeni bir videodan hepinize selam arkadaşlar. Ben Baran Özcan, sizler de Baran Özcan'ın değerli kripto para yatırımcıları. Bugün sizlerin söylemiş olduğu, sormuş olduğu coinlerin analizlerini yapacağım. Bu coinler sırasıyla X R P, vakalı coin'imiz, Atom, Avax ve O M G coin üzerine olacaktır. Bu coinler için dün Twitter'dan bir post paylaşmıştım ve sizler de yoğun olarak bu coinleri istemiştiniz. O yüzden bu coinleri ele alacağım ve geniş çapta analizlerini yapacağım. Analizlerimize geçmeden önce kanalımıza abone olup bildirileri açarsanız bunlar sizin faydanız olacaktır. Güncel bilgilerden ve güncel doğru analizlerden haberdar olabilirsiniz. Emeğimizin karşılığı için videoya da like atarsanız çok mutlu olurum. Ve bir sonraki videoda, yani yarın bir video daha çekeceğim. Bu aralar her gün video çekmeyi düşünüyorum. Onlar da hangi coinleri ele almalıyım? Bunları da yorum kısmına yazmayı unutmayın dostlarım. Gelin hep birlikte coinlerin analizlerine geçelim. Şimdi vakalı coinimizden başlamak istiyorum, X R P coin'den. X R P coin de, e, hani Türkiye'de ikiye bölünüyor. Yarı taraf hiç sevmez X R P'yi çünkü zarar eden taraf. E, yarı tarafta benim gibi biraz e, bu işten anlayan insanlar da olumlu bakıyor X R P'ye. Bunun sebeplerini anlatacağım sizlere. Her coin çok yükselir, her coin çok düşer. Bunu diğer yaptığım analizlerde de göreceksiniz. Diğer coinlerde de böyle şeyler normal. X R P şu anda sıfır yetmiş beşe çıktı. Çıkarken iyiydi de düşerken mi X R P kötü oldu? Bu yanlış bir düşünce. Çıkarken herkes X R P'yi paylaşırken düşerken de aa yine çöp bitti gitti diyordu. Lakin bilmediğiniz bir şey var. Ripple yani X R P piyasaya iki bin on iki yılında girdi. Şu anda görmüş olduğunuz çoğu coin'den çok, çok daha köklü bir coin. Benim gözümde Ethereum kadar değerlidir. Ha bu herkes için tartışmaya açık bir konu. X R P'ye çoğu taraf kötü diyor. Bunun sebebi C E O'sunun yanlış yönetimleri. Ben her zaman şöyle bakarım. X R P kötü değil. X R P'nin yönetimi kötü arkadaşlar. Yani C E O'su çok fazla vukuatlı. O yüzden X R P'de şu anda böyle çalkantılar oluyor. Şundan eminim ki X R P'nin C E O'su değişirse, ki bu pek mümkün değil, lakin hadi diyelim ki değişti. Sağlam bir yönetim, mesela Avax'ın C E O'sunu, D O T'un C E O'sunu X R P'de görmek isterim. Öyle bir durumda X R P'yi ben beş dolar on dolar hedefleyebilirim. Çünkü gerçekten potansiyeli yüksek ve çok sağlam bir coin. Hani cüzdanlara baktığımızda da uzun vade en fazla X R P tutuluyor. Bunu da unutmayın arkadaşlar. Şimdi gelelim X R P'ye, geniş çapta bir anal-, analiz yapalım. Şimdi buradan çizmiş olduğum çizgiden bir geniş obo yaptı. Zaten buradan itibaren arkadaşlar sizlere bir ufak tüyo vermek istiyorum. Şu iğneler her zaman boş çıkıştır. Bundan sonra hep düşüş geleceğine unutmayın. Bu iğneyi gördüyseniz bilin ki bu iğne kuru çıkma, ardından geri düşme gelecektir. X R P gövde olarak son direnç olarak sıfır altmış iki sekiz yüz doksan üçe kadar çıktı. Onun yukarısı tamamıyla boş çıkıştı. Zaten X R P'ye yatırım yapıyorsanız bu sürede Bu çıkışlara bakmanızda fayda var. Ha, anlık gelişen bir şey. Lakin yine de bakın grafiklere. Baktınız ki böyle bir boş çıkış, çıkış var. Satın, aşağıları bekleyin. Bu X R P için geçerli değil. Her coin için geçerli. Bu mumlara, bu iğnelere dikkat edin. Aşağı tarafta da görürseniz bu iğneyi. Mesela var mıdır örneğimiz burada? Vardır ama çok fazla aramak istemiyorum. Bunu tam tersine düşünün. Aşağı doğru olursa da onu takip eden aşağılardan girilebilir. Hangi bir coin hiç fark etmez. Çünkü o da aşağı iğne atıp stop loss patlatıp yukarı çıkacaktır. Unutmayın bunu. Şimdi X R P'ye bir bakalım. Öncelikle bugün bir yukarı doğru hareketlenmeler başladı. X R P an itibariyle yüzde onluk bir yükselişe geçti. R C'miz dün kırk dört yani kırk beş seviyelerinde, şu anda altmış beş seviyelerinde X R P için güzel bir R C denecek seviyelere geldi. Grafik dilimine baktığımızda şuradan yukarı doğru klasman bir çıkış yaptı. Sevdiğim bir yükseliş metodudur bu. Hani ne çok fazla gölgesi bulunur ne aşağı doğru eğilimi bulunur. Yukarı doğru güzel bir gölge attı. Sonuncusunda da kararsızlığını sürdürmeye devam etti. Yine burada doji attı. Şimdi X R P'nin en önemli meselesi dava olayı. Bilmeyenleriniz varsa X R P'yi S E C yani Amerika Piyasa Kurulu gayrimenkul olarak suçluyor. Gayrimenkul danışmanlığı olarak suçluyor. X R P de bu suçlamaları reddediyor ve yirmi üç Şubat'ta davanın ilk duruşması var. S E C'in ilk davası değil. Zamanında E O S''a da açmıştı. Davayı E O S kazanmıştı. İşte maddi davalar, manevi davalar vesaire bir sürü olaylar olmuştu ama sonunda E O S kazanmıştı. Bu dava sürecinde E O S da çok fazla aşağı düşmüştü. Lakin dava kazanıldıktan hemen sonra yanlış hatırlamıyorsam iki x yapmıştı E O S. Ben de arkadaşlar şunu söyleyebilirim ki rahatlıkla sizlere yirmi üç Şubat'ta şayet, bakın en önemli nokta bu. Analizlere bakmaya bile gerek yok. Bilmeniz gereken nokta şu. X R P eğer yirmi üç Şubat'ta o davayı geçerse, bakın dava şöyle olabilir. Birkaç duruşmadan oluşabilir veyahut da tek cezvede bitebilir bu dava. yirmi üç Şubat'taki dava üç ay sonra ertelenebilir, bir sene sonra ertelenebilir. Bunları bilmiyorum. Hani hukuki boyutunu hukuk arkada, hukuk okuyan arkadaşlarımız varsa daha iyi bilirler. Tek cezvede bittiğini düşünürsek davadan hemen sonra X R P'yi bir dolar ve üzerinde görmemiz an meselesi. Çok hızlı bir şekilde hani tek mumda çıkacağını düşünüyorum. Bakın şu şekilde bir çıkış mümkün arkadaşlar. Şu mumun daha da büyük bir mumla daha yukarı atabileceğini düşünüyorum X R P'de. Yeter ki o mahkemeyi geçsin. X R P'nin yatırımcısı çok fazla. Mahkemeyi de bekleyen insan çok fazla. Şayet ben mahkemeyi bekliyorum. Eğer mahkemede bir olumlu ışık olursa direkt on x long kaçmayı düşünüyorum X R P'ye aynı şekilde. E tabii ki o haber umarım ilk bizlere ulaşır. Hani piyasa yükseldikten sonra haber ulaşmayız da inşallah ilk başta güncel haberleri bulabileceğimiz bir yerler olur arkadaşlar. Şimdi bir de işin analiz boyutuna bakalım. Ha şunu da sorabilirsiniz. Benim elimde X R P var. Sen olsan neler yapardın? Ben olsam şunu yapardım hocam. Şimdi olan olmuş bir kere. Burada can sıkmaya, moral bozmaya hiç gerek yok. Bekledikten sonra eninde sonunda aldığın yere gelir. Bunu unutma. Bunu bir yere yaz. Ben bunu çok sık tekrarlarım. Köklü bir coin'dir. Köklü bir coin'lere yatırım yaptığınız zaman özellikle proje güzelse aldığınız yerlere eninde sonunda gelecektir. Ethereum mesela bin altı yüz dolara dört sene sonra geldi ama yine de geldi.
Eninde sonunda oraya gelir. Yeter ki köklü bir coin'e yatırım yap. Yani mesela sıralamada beş yüzüncü, bininci, iki bininci coin'e yatırım yaparsın. O coin'den kol kesebilirsin. Ama böyle ilk onda, ilk yirmide, ilk ellideki coin'lerde zararına satış yapmayın. Ki bekleme süreniz varsa. Ha şu da mantıklıdır. Ya satayım, yükselebilecek coin'e gireyim. İyi de X R P'nin de şu anda önü açık ki. Bunu satıp yükselen bir coin'e girsen X R P'ye tekrar dönemezsin. Bunu da düşünmekte fayda var. Şimdi analiz boyutuna geçelim. Ha şunu söyleyecektim. Ben olsam X R P'yi mahkemeye kadar tutardım. Hani yirmi üç Şubat'a kadar beklerdim. Olur da ilk cezvede biterse bu duruşma zaten X R P'yi bir dolar ve yukarısını rahat satıp karımı alabilirdim. Öyle bir durumda da zaten bütün piyasa X R P'yi konuşur. Bunu da unutmayın arkadaşlar. Şimdiden söylüyorum ben sizlere. Hani davaya şurada on gün on beş gün kaldı. O dava sonuçlanırsa X R P bir doların üzerine atması meselesi olur. Belki de bir bakarsınız iki dolarlar üç dolarlar bile mümkün olabilir. Çünkü potansiyeli buna yetiyor arkadaşlar. Gelin bu coin'in destek bantlarına bakalım. Ana desteğimiz sıfır otuz altı bandı. Çok şükür ki hani bu düşmelerde buranın altına inmedi. Şurada indi lakin bu hacimsiz bir iniştir. Unutmayın, gövde inmesi lazım. Ana desteğimizin altına inmediği için ben açıkçası biraz mutlu oldum X R P'de. Çünkü bir önceki yükselişinde nerelere kadar düşmüştü? Bakın hatırlayalım, sıfır yetmiş sekizden sıfır on altıya kadar düşmüştü. En azından böyle bir düşüşün toplaması biraz daha güç olacaktı. Ama bu düşüşü hızlı bir şekilde topladı X R P. İkinci desteğimiz sıfır kırk bandı. Birinci desteğimiz sıfır kırk dört bandı. Ha yine de ben alım yapacak olsam X R P'ye bu bölgelerden girerdim. Birinci direncimiz sıfır elli bandı. İkinci direncimiz sıfır elli beş bandı. sıfır ellinin üzerine attığında bu önemli bir direnç. Birinci direncimiz. Buraya attığında X R P rahatlar arkadaşlar. Alımda R C de yetmiş üzerine atar. Bunu da unutmayın. Bura rahatlama bölgesi, yukarı doğru çıkmaktaki en önemli basamak engel birinci direncimiz. Bura kırıldıktan sonra X R P rahatlayacak ve önü açılacak. İkinci direncimiz sıfır elli beş, üçüncü direncimiz de sıfır altmış üç. Son çıktığı zirve noktalar arkadaşlar. Buraya geldikten sonra tekrar aşağı yönlü düşüş yaşarsa bir de o senaryoları düşünelim. Buraya doğru boynunu aşağı kırarsa ikili tepe yapar. Buradan yukarı çıkarsa önü daha da açılır. sıfır yetmiş beşler sıfır seksenler mümkün olabilir X R P için. X R P'de söylemek isteyeceklerim bu kadar dostlarım. Gelin hep beraber bir sonraki coin'imiz olan Atom Coin'in analizlerine geçelim. Evet arkadaşlar, Atom'da bir haber vardı. Bu haberi açıkçası yakalayamadım ben. Yakalayan arkadaşlar da tebrik ederim. Bu derece haberleri gördüğünüzde yatırım yapın, korkmayın. Ki Atom zaten köklü bir coin. Şunu söylemek istiyorum. Atom'da bir blockchain güncellemesi vardı. Çin'in e, bir teknolojisiyle teknolojisine dahil olarak güncelleme attı. O çok güzel bir etki yaptı açıkçası. Bu haber akabininde Atom buralardan on beş dolarlara kadar çıktı. Bu Atom'u yukarı doğru attı. R C'ye baktığımızda Atom'da şu anda hala çok ciddi alımlar var. yetmiş üzeri güzel bir alımdır. Atom için özellikle bu R C'lere çok fazla değinen bir coin değil. Atom için yetmiş yetmiş iki R C mükemmel bir R C. Alımın hala sıklıkla devam ettiğini söyleyebilirim sizlere. Lakin direnç hattını soracak olursanız şu anda direnç hattı yok arkadaşlar. Coin A T H'de, yani all time high'da tüm zamanların rekorunu kırıyor. O yüzden belirli bir direnç yok. Dirençleri test etmeden de direnç oluşmaz. Bildiğimiz bir destek hatları var arkadaşlar. Bu destek hatlarından bahsedeceğim sizlere. Birinci desteğimiz on dört dolar. Hocam neden hemen on dört dolara destek koydunuz? Bundan da bahsedeceğim. İkinci desteğimiz on iki seksen. Ana desteğimiz on bir elli bandı. Dediğim gibi direnç bantlarımız yok. Buraya destek koyma sebebim şöyle bir grafik mümkün arkadaşlar. Şayet buranın altına salınım yaparsa bakın şuradan bir tobo oluşturuyor. Burada tutunursa yukarı doğru hareketlenmeler devam edebilir ki şu anda tutunduğunu görüyoruz. Bakın buradan itibaren şöyle bir yukarı doğru hareketlemeler atom için mümkün. Mesela elinde atom bulunduran arkadaşım bu analizlere çok iyi bakması lazım. Hani bakmazsa e, kardan zarar edebilir veyahut da gerçekten zarar edebilir. Burada tutunması dahilinde şu an tutunduğunu görüyoruz. Yukarı doğru hareketlenmeler mümkün on altı dolarlara kadar. Lakin buranın altına indiğinde de şöyle bir senaryo oluşacak. Bu senaryo şu anda arkadaşlar çizmiş olduğum senaryo Tobo senaryosu. Ama aşağı doğru baktığımızda bura kırılırsa ana destek hattı buradan yeni ikili tepe oluşturmuş olacak. Bu tobo yerini ikili tepeye bırakacak ve ikili tepenin de dönüşü aşağı yönlüdür. Bu sefer de birinci desteğimiz on dördün altına indiğinde ikili tepeden döndüğünü unutmayın diye birinci desteğimiz bu yüzden önemli. Ha şöyle yapılabilir. Benim elimde atom olmuş olsa, benim elimde atom yok. Lakin şunu yaparım. Biraz riske atarım. Buradan satmaktansa on dört dolara onu hatta şöyle yaparım. on üç doksana stop loss bırakırım. Çünkü buradan Tobo tamamlıyor şu anlık. Tobo olarak görünüyor. Bir anda aşağı sekmezse. Yukarılarda olabildiğince maksimum kar alırım. Aşağılarda da on üç doksana stop loss bırakırım. İkili tepe oluştuktan sonra fiyat aşağı çekebilir. Mesela ikinci destekten bile almak mümkün olabilir. Buralardan yine atoma yatırım yapmak istiyorsam alım yapabilirim arkadaşlar. Atomla ilgili söyleyeceklerim de bu kadardı. Hani direnç olmadığı için video fazla uzamıyor. Atomla ilgili de zaten bilmeniz gerekenler bunlar dostlarım. Gelin bir sonraki coin'imiz olan Avax Coin'e. Avax Coin'i benim sıkı takipçilerim çok çok iyi bilir. Ben hani bir video çekmiştim bu ayın başında açıkçası, daha bir ay oldu olmadı. Para kazanmak isteyen arkadaşlarım bu videoyu kesinlikle izlesinler demiştim. Chainlink önermiştim. on iki on üç dolarlardaydı. Şu anda geldiği yerler ortada. Sadece bir ayda oldu bunların hepsi. Videomu izleyebilirsiniz. Para kazanmak isteyenler bu videoyu izlesin diye bir videom var kanalda. Avax'ı söylemiştim. O zamanlar Avax altı yedi dolardı. Hedefim otuz dolar demiştim. Hedefim an itibariyle gerçekleşti. Değerlendirenler var mı? Eğer varsa yorum kısmına yazarsanız çok mutlu olurum. Hani en azından bir kişiye bile faydalı olabildiysem ne mutlu bana. Yorum kısmına yazmayı unutmayın. Benim arkadaşlar Avax'ta beklentim otuz dolardı. Beklentim gerçekleşti. Şu an biraz seyre durdum açıkçası. Elimdeki Avax'ın e, uzun vadelerini halen satmadım. Bunu söylüyorum sizlere. Çünkü az bir meblağ yatırımım var Avax'ta uzun vadede. Şöyle bir iki yüz dolarlık bir yatırımım var. O da çok ciddi karlar da. Lakin şu an ben yine de bekleteceğim. Avax güzel bir proje. Ha buradan satıp kar realizasyonu da yapabilirim. Çok güzel karlarım var. Ben altı yedi dolarlardan toplamıştım uzun vade olarak. Lakin hedeflerim bunlar değil arkadaşlar. Hani şöyle bir beş yıl bekletmek istiyorum Avax'ı.
E, geleceğe parlak bir coin. Şunu söyleyebilirim sizlere. Avax'a kısa vade yatırım yapmayacaksanız bu fiyatlardan bile alsanız üzülmezsiniz. Ha, ta, ta ki şunu yapmanız lazım. Bunu söyleyeyim. Yatırım tavsiyesi olarak düşünmeyin. Sadece uzun vade yatırımcı için sorularınız varsa onları cevaplamak istiyorum. Yanlış anlamayın beni. Şimdi baktığımız zaman uzun vade coin'e yatırım yapıyorsanız ve bu Avax üzerine ise bence mantıklı. Yani benim kişisel görüşüm olarak mantıklı bir yatırım olur. Çünkü proje sağlam bir proje. C E O'ları çok güzel ilgileniyor. Yani coin arkadaşlar yeni çıkmasına rağmen sıralamaya da çok güzel girdi. Baktığımızda dotu bile geçti fiyat dilimi olarak. Ha, önü açık bir coin. Şu an baktığımızda grafiklerde bu coin'in şuralara gelebileceğini söyleyemem sizlere. Hedef bandımı çizerken de hatırlarsanız şunu söylemiştim. Hani grafiklere baktığımda bura görünmüyor lakin projeyi realizasyon yaptığımda buralar mümkün. Hani bir ortalama aldığımızda otuz dolarları görmemiz çok mümkün demiştim Avax'ta. Ki gördük de onu çok şükür. Yine yani burada Avax konusunda yanılmadığım için çok mutluyum açıkçası. Değerlendiren arkadaşlarım olduysa zaten çok ciddi karlar almıştır. Yani bunu beş dolardan anlattım, on dolardayken anlattım, on beş dolardayken anlattım, yirmi dolardayken bile hala geç değil, hedefim otuz demiştim. Yani nereden alırsanız alın her zaman karınız vardı Avax'ta. E peki şu sorulabilir, mantıklı bir soru. Hocam peki Avax'a buradan uzun vade yatırım yapılabilir mi? Sana şunu söyleyeyim, bu soruyu soracak olan varsa, Avax'a şu an uzun vade yatırım olmamış olsaydı yemin ederim bu fiyattan Avax'a uzun vade yatırım alır beklerdim. Proje sağlam olduğu için, benim de hedeflerim ileri vade olduğu için nereden aldığımın önemi yok. Şöyle örnek vereyim sizlere. Mesela uzun vade yatırım yapacaksın. Misal veriyorum, sermayenin yüzde onu veya yüzde yirmisi bu coin'e tekabül ediyor. Hadi diyelim bin dolar oluyor bu. Diyelim ki senin sermayenin yüzde yirmisi bin dolar. bin dolarlık Avax'a buradan yatırım yapılmış olsa otuz dolardan. Hadi diyelim bir ay geçti, bir düzeltme geldi ki keza düzeltmeler gelecek piyasada. Ama uzun vade yatırımlarda düzeltmeden almanız da pek yani benim tasvip ettiğim bir şey değil. Sonuçta al unutman lazım bunu. Alıp unutman lazım. Şöyle söyleyeyim. Avax'ı yirmi dolardan alsan ne, otuz dolardan alsan ne, iki yüz dolardan satmayı düşünüyorsan ha yirmiden almışsın ha otuzdan almışsın. Benim için bir şey ifade etmiyor. Ben Avax'a beş yıllık bir yatırım yaptım. Hani iki bin yirmi beşte satmayı düşünüyorum. iki bin yirmi beşte de arkadaşlar şöyle bir, bir bakarsınız Avax bin dolar olur. Çünkü önü çok çok fazla açık bir coin. Açıkçası ileride belki de Ethereum'u yerinden edebilecek bir coin olarak düşünüyorum. Ben bin dolar olarak bir hedef biçmedim de öyle bir hayalim var. Yani belki de bin doların çok çok daha üstüne atar. Hani şöyle düşünelim. Diyelim ki bin dolar oldu Avax. Ya bin dolar olduğu zaman yirmiden alsan ne, otuzdan alsan ne, on dolardan alsan ne, sen yine çok ciddi karlar elde etmiyor musun? ondan almış olsan ne, otuzdan almış olsan ne, bin dolara kadar bekledikten sonra uzun vade yatırım yapılacaksa Avax'a şayet ben bu fiyattan da alırım. Aldıktan sonra yalnız şunu yaparım. Ya borsayı tamamen kapatır beş sene unuturum ya da bunu Ledger'e alırım cüzdanıma. Koyarım bir kenara, hiç satmam. Veyahut da Binance'dan da alsanız olur uzun vade, sorun yaşamazsınız. Veyahut da herhangi bir siteden sorun yaşamayacağınızı düşündüğünüz, burada herhangi bir site önermiyorum sizlere. Alıp unutabilirsiniz. Hani Aldıktan sonra yirmi dolara düşebilir, düzeltme olabilir, ayı sezonu gelebilir. Burada psikolojinin sağlam olması lazım. Şunu söyleyeyim sizlere her zaman. Ya senin zaten yatırımın uzun vade ise nereden aldığının bir önemi yok. Şu anlık zarar etmiş olabilirsin. AVAX uzun vade yatırım yapıyorsan, diyelim ki AVAX elli dolara çıktı. Satar mısın? Hayır. E peki yirmi dolara düşse satar mısın? İşte burada niye satacaksın ki? Sen zaten elli dolara çıktığında satmayacaksın. Hedefin ileri vade olsun eğer AVAX alıyorsan. Yani şunu söylemek isterim. Uzun vade yatırımcılarla bu coin'e e, araştırmalarını istiyorum. Hani ben bunu söyledim diye gidip de AVAX uzun vade yatırım yapmayın. Ben yatırım tavsiyesi vermem. Araştırın. Ben sadece sizlere bir coin ismi söylerim. Onun projesini araştırmak sizlerin elinde. Yatırım yapmak da sizlerin elinde. E şu anda güncel fiyattan alsat yapan arkadaşlar için de şunu söyleyebilirim. Çok fazla alsat veriyor. Bunu hani değerlendirmek sizin elinizde. bir dolar altına stop loss bırakarak deneyebilirsiniz. bir dolar altına stop loss, iki dolar üstüne satış mümkün AVAX'ta. Şu an birinci direnç otuz iki dolar bandı. Buranın yukarısında bilinen bir direnç yok arkadaşlar. Birinci desteğimiz yirmi sekiz kırk, ikinci desteğimiz yirmi üç yetmiş beş, ana desteğimiz de yirmi altmış bölgesi. Ha bekledikten sonra sizlere şunu söylerim. Buradan bile alabilirsiniz. Yeter ki bekleyin. Ama uzun vade yatırım yapıyorsanız daha neyi bekleyeceksiniz ki? Her geçen gün piyasa fiyatlanıyor arkadaşlar. Alıp beş sene unutmak çok çok mantıklı olabilir. Sağlam coinleri. AVAX dahil birkaç coin'im daha var. Yani bunlar sık sık videolarda söylüyorum sizlere. İşte hatta yeri gelmişken değineyim. Benim beş yıllık yatırımlarım şunlar arkadaşlar. Bu yatırımlarımda da şunlar var bu arada. Mesela B T T coin var benim elimde. yirmi dolarım an itibariyle dört yüz dolar oldu benim. Hatırlarsanız bir canlı yayında anlatmıştım. Hatta bir arkadaş sormuştu. Proje hoşuma gitmişti. yirmi dolar yatırmıştım. Ya bu tarz coinlere ben arkadaşlar işte kimine yüz dolar, kimine iki yüz dolar, kimine yirmi otuz dolar atıp bekletiyorum. Tek tek sayayım isterseniz, merak eden varsa. iki bin yirmi beşe kadar bir sepetim var. Bu sepetimde işte X R P var, X L M var, T R X var, A D A var. Hatta A D A'yı satmadım bile halen, onu söyleyebilirim sizlere. Çünkü hedefim bu değil. Orada beş on dolar olursa diye bekletiyorum halen ki beş senelik bir yatırımda da A D A'nın beş on dolar olması mümkün. Daha da üstüne atabilir proje, sağlam bir proje yani. Tekrar edeyim, unuttum ben de şu an sizlere başka bir laf söylerken. Arkadaşlar B T T var yani BitTorrent, X L M var, X R P var, T R X var, E O S var. Ondan sonra A D A var, H O T var. Ee, başka ne vardı bende? AVAX var, D O T var, A E V A var. Biraz da Eglit ekledim. Bunları iki bin yirmi beşe kadar sepetledim. Ha ortalama baktığımızda bu söylediğim bütün coinlerde bin dolarım var yok arkadaşlar. Hemen hemen hepsi çok ciddi karlarda diyebilirim. Çünkü çok aşağılardan almıştım. Hatırlarsanız hani X R P sıfır on yediden sıfır yirmiden toplamıştım. Ha onun bir kısmını tabii ki de yükselişte sattım ama satmasam da olurmuş benim için. Üzüldüm açıkçası sattığım için de. Şunu da sorabilirsiniz. Hocam düştü, yine alabilirsiniz. Ya işte zamanında aldığım yerle şu an aldığım yer bir değil. sıfır on yediden sıfır yirmiden bekletirdim. Güzel de bir seçenek olurdu benim için. Uzun vade coinleri merak eden yeni abonelerim varsa benimkiler bunlar arkadaşlar. Hani sizler de uzun vade muhakkak yatırım yapın. Sepetiniz üç çeşit olsun. Hem analiz videosu yapıyorum hem de sizlere portföy yönetimi yapıyorum. Açıkçası biraz faydalı bilgiler vermek istiyorum sizlere.
Kusura bakmayın, sadece analiz için izleyenler varsa sizler de bunu dinleyin. Çünkü bu çok önemli bir olay. Hani ben bunları çok acı acı tecrübe ettim. Sizler acı tecrübe etmeden öğrenin istiyorum. Arkadaşlar sepetiniz üç çeşit olsun veyahut da iki çeşit garanti olsun. Orta ve uzun vade garanti olsun. Eğer e, kısa vadede alsata vaktiniz yok, müsait değilseniz kısa vade alsat zaten yapamazsınız. Ama bir yatırımcıysanız muhakkak orta vade ve uzun vade yatırımlarınız olsun. Orta vade benim gözümde arkadaşlar hani üç altı ay bandıdır. Uzun vadede bir ila beş sene bandıdır. Kısa vadede bir ila işte yani ben çok kısa vade dediğim şudur. bir gün iki gün. Alsatları ben bir iki günde yaparım. Ha, normal periyoda baktığımızda bir ila otuz günde benim için kısa bir vadedir. Muhakkak uzun vade coinleriniz olsun. Uzun vade coinlere yatırım yaparken de projeyi inceleyin arkadaşlar. Coin analizlerine değil de projeyi inceleyin. Çünkü analizler sana şunu söylemez. İşte atıyorum O M G'yi inceliyorum. O M G beş sene sonra evet şu olabilir demez sana. Bak mesela ben şu an O M G popülerlerim arasında. Neden popülerlerim arasında? Gelin bir inceleyelim. Mesela sizler de uzun vade yatırım yapmak istiyorsunuz. Gelin bir bakalım, hep birlikte inceleyelim. Şimdi O M G'de favori olma sebebim şu. Şöyle bir kıyas etmek istiyorum. O M G Coin'e girdim. O M G Network. Buradan CoinMarketCap'e giriyorum. Buradan baktığımda sıralamada altmış altıncı olan bir token'ımız. Benim için sıralaması uzun vade için yeterli. Sadece sıralama mı? Hayır. Bir şöyle bakarım. Coin ne zaman çıkmış? Şuradan baktığımda iki bin on yedi yılında piyasaya girmiş. Maksimum fiyat dilimi olarak yirmi bir dolarları görmüş. Bu da bildiğiniz üzere arkadaşlar ultra mega boğada oluşan bir şey. Piyasaya çıkış fiyatı bir doların altında olan bir coin. Baktığımızda yirmi beş dolarlara kadar çıkmış ki şu anda arkadaşlar beş dolar bandında ilerlemekte. Peki neye bakarsınız? En önemli nedir hocam? Buradan en önemli nokta şudur arkadaşlar. Dolaşan arz ile maksimum arza bakarım ben. Bura benim için çok önemlidir. Neden hocam? Gelin bir kıyası edelim sizlere. Hatta bunu bir arkadaşımız da söylemişti. Açıkçası o arkadaşıma da teşekkür ederim. Mantıklı bir yaklaşım yaptı. Hocam Dogecoin okey, ben de seviyorum. Lakin bir de O M G'ye bakar mısınız? Onun arzı Dot'tan daha az demişti. Mantıklı, güzel bir yerden yaklaşmış. Dot çok fazla yatırım alıyor. O M G o kadar yatırım almıyor. Aradaki fark budur. O M G ile Dot'u kıyasladığımızda arkadaşlar Dot'un toplam arzına bakın. O M G'nin, O M G'nin toplam arzına bakın. Onda biri kadar O M G'nin. Yani Dot on kat daha fazla arz olarak. Arz nedir hocam? Şöyle söyleyeyim sizlere. Bir coin'in arzı ne kadar fazlaysa o coin'in fiyatı olabildiğince az çıkar. Bunun sebebi şudur. Piyasaya ne kadar fazla ürün sokarsanız fiyat o kadar değersizleşir. Hemen şöyle örnek vereyim. Venezuela'nın para birimi neden para değil? Çünkü çok fazla para basıyorlar ve para değerini kaybediyor. Coin'lerde de aynı şekilde. Çok fazla basım yaparsan beş para etmez. Ne kadar az basarsan o kadar değerli olur. Mesela şundan bahsedeyim sizlere. Yer Finans'tan bahsedeyim. Bu coin'in bu kadar değerli olma sebebi arkadaşlar arzı arzı. Yok denecek kadar az. otuz altı bin arzı var. Toplam otuz altı bin arz var. Dolaşanla toplam arzı birbirine eş. otuz iki bin sekiz yüz altı bin dolar bu coin'in fiyatı. Çıktığı fiyata bakar mısınız?
yedi yüz yetmiş dolardan başladı piyasaya. Şu an otuz üç bin. Rankta da elli. Ha bu coin'in C E O'su ne diyor? Bu coin'in C E O'su şunu söylüyor. Bu coin bir para değeri değildir diyor. Açıkçası C E O'su bile söylüyor. Ama piyasa böyle bunu dinlemiyor. Baktığınız zaman bunun bu kadar yükselme sebebi maksimum arzı. Yani uzun vade yatırım yaparken arzlara muhakkak bakın. Sınırsız arz olan coin'den uzak durun. Mesela Dogecoin. E, örnek vereyim yeri gelmişken. Dogecoin'e bir girelim arkadaşlar. Şimdi buna nasıl güvenebilirsiniz ki bu projeye? Elon Musk şimdiye kadar pumpladı. Şimdiden sonra pumplayacağının ne garantisi var? Şuna bakar mısınız? Maksimum arz yok. Dolaşan arza bakın. Bu kadar arz mı olur arkadaşlar? Bu kadar fazla coin mi olur? E bu nasıl bir dolar olsun ki? Bunun bir dolar olması hayalden öte değildir. Bunu da söylemekten geçmeyeceğim. Bunu da söyleyeceğim sizlere. Dolaşan arza bakar mısınız? Yani bu çok ciddi bir rakam. Yok böyle bir rakam. Zaten maksimum arzı yok. Kafalarına göre coin basıyorlar. O yüzden yani ben uzun vade yatırım yaparken her zaman bunlara bakarım. O M G'de şu an yüzde yüzü tamamlamış. Dolaşan arzla toplam arz birbirine tamam arkadaşlar. Ben satmadıkça başkası alamaz. Bunu böyle düşünebilirsiniz. Şimdi gelelim O M G'nin projesini bir nebze inceledik. Ha tamamıyla projeyi bu şekilde inceleyemezsiniz. Biraz da girip networklerine bakmanız lazım. Ben sadece video çok uzamasın hem de kısa bir bilgi için aktardım sizlere. Şu anda şöyle bir baktığımızda arkadaşlar R C dilim olarak O M G ufak bir toparlayışa geçti. kırk yediden R C elli sekize geldi. Hani çok iyi bir R C değil ama kötü de değil. Baktığımız zaman mum grafiklerimde hani ben Twitter üzerinden dün O M G benim favorilerim arasına girdi dediğimde bazı arkadaşlarım O M G bizi çok yaktı dediler. Hani nasıl yaktı ben anlamadım. Fiyat dilimi olarak baktığımızda arkadaşlar hani yirmi sekiz Ağustos'ta mı aldınız acaba bilmiyorum ama şu anda buralarda sizleri yakabilecek hiçbir şey yok. Çünkü coin beş elliden düştü. Şu anda beş dolarda. Hani elli sent bir düşüş sizleri yaktı mı onu anlamadım ben. Bu normal bir düşüştür. Hani çıkışlarından belli zaten aşağı yönlü düşeceği ama şu anki hareketlerinden de yukarı doğru hareket belli arkadaşlar. Baktığımız zaman benim şu anda bu coin'le ilgili söyleyeceğim tek bir şey var. Şurada bir çekiç var. Bu fiyatını yukarı taşır. Lakin şurada ters çekiç oluşmazsa bu mumun oluşacak saatine girip bakmamız lazım. Eğer burada bir ters çekiç oluşursa bir süre daha O M G'de beklemekte fayda var alış için arkadaşlar. Eğer O M G'ye yatırım yapmayı düşünüyorsanız burada ters çekiç görürseniz eğer biraz daha bekleyin. Çünkü aşağılardan alabilme ihtimaliniz var. Destek bantlarını çizmedim. Şöyle bir senaryo yaptım sizlere. Buradan arkadaşlar şunu yana doğru atmıştım gitti. Ha. Şunu bir sileyim. Şuradan tekrardan yapacağım bunu. Şöyle bir senaryo çok mümkün bir senaryo. Burada dikkatli olmakta fayda var. Eğer buraya gelip burada dört saatlik bir mum kapatırsa O M G coin yani beş kırk iki bandında, hadi diyelim diğer borsalar arasında endeks farkı olduğunu varsayalım. Hadi diyelim beş elli. beş ellide şöyle bir dört saatlik mum kapatırsa yukarı doğru hareketlenmeler kaçınılmaz olur O M G'de. Bu da arkadaşlar altılara altı buçuk dolarlara yani altı elli dolarlara mümkün tekabül ediyor. Çünkü burada yani şu çizmiş olduğum çizgide tutunması dahilinde şu bölgede bir tobo tamamlamış olacak arkadaşlar. Hani bu da fiyatını yukarıya doğru çekecektir. Peki aşağılarda neler olur hocam? Hani tobo'yu tamamlayamazsa biliyoruz ki ikili tepe oluşturur. Peki bu gibi durumlarda neler yapmalıyız? Bu da şuradan belli olacaktır.
Buraya gelip dört saatlik bir mum kapatamaz ve fiyat aşağı doğru atarsa bu da arkadaşlar ikili tepeyi oluşturacaktır. Mumu buradan ölçtüğümüzde mumda şöyle bir kademeli düşüşler mümkün olabilir. Bunun da arkadaşlar destek bandında önemli bir nokta bu bölgedir. Hani bu bölge benim için, O M G için muazzam bir alım bölgesi olabilir. Hani dört elli ile dört yirmi bölgeleri, ama yine de O M G Network'e buralardan bir kısım alacağım ben. Çünkü buralardan eğer olur da Pobo'yu tamamlarsa yine fırsat kaçırmış olmamak için buralardan çok az bir miktar girmeyi düşünüyorum ki ta ki şuna kadar şu ters çekici atarsa girmem arkadaşlar. Atmazsa bir kısım deneme yapacağım. Çünkü burada çekicimiz var. Çekicimize güveniyoruz. Baktığımız zaman O M G ile ilgili söyleyeceklerim de bu kadar arkadaşlar. Geniş çaplı bir analiz yaptık. Açıkçası bu aralar işlerim çok yoğundu. Özür dilerim, bunun için video atamadım sizlere. Bunu telafi edebilmek için de hem uzun vade yatırım yaparken nelere dikkat etmeliyiz, projeyi nasıl inceleyebiliriz göz kararıyla, bundan bahsettim. Hem de söylemiş olduğunuz coinlerin analizlerini yaptım. Şimdi bir de kendi kişisel görüşlerimi merak eden dostlarım varsa buraya kadar izleyen onlardan da onları da söyleyeyim sizlere. Şu anda piyasada çoktan düzeltme gelmesi lazımdı ki bu düzeltmenin boyutu arkadaşlar ölçme biçme yaptığımızda bir yüzde yüzde yirmi beşlik bir düzeltme gelmesi lazımdı. Lakin şöyle bir durum var. Şu anda bütün analizler bir analizciler bir kenara bırakıldı. Sebebi Elon Musk arkadaşlar. Bitcoin tam düşüş trendine girerken e, Tesla şirketiyle Bitcoin satın aldı ve Tesla ile Bitcoin ödemelerini kabul etti. Bu da direktmen Bitcoin'i yukarı doğru taşıdı. Keza dominansı da taşıdı. Hem Dogecoin'i bir taraftan yükseltiyor hem Bitcoin'i bir taraftan yükseltiyor. Yani tamamıyla piyasada manipülasyon var. Şimdiye kadar çoktan düzeltmenin gelmesi lazımdı ama her gün Elon Musk izin vermiyor buna. Yani benim de o kadar param olsa ben de piyasayla bu kadar fazla oynayabilirim. Şu anda mesela ben ünlem bilmem ne coin yazsam lan deli misin sen derler ama Elon Musk yazıyor. Bir anda coin yüzde otuz artıyor arkadaşlar. Yani böyle bir şey oldu. Elon Musk'ı Twitter'dan takip edin. Bir coin paylaşırsa girin. Yukarı yönlü harekette satış verin. Kaçın gidin. Yani ben onu açıkçası bekliyorum bir şey paylaşsa da girsem diye. Ama nereye kadar S E C uyarı yaptı. Bunun da altını çizeyim sizlere. Hani Elon Musk çok zengin olabilir ama yine de piyasada yaptığı bir manipülasyon. Sonuçta nakitte kalan insanlara zarar veriyor. Hani çok kararsızlık var. Çok yükselen bir şey insanlar girmek istemiyor. Keza ben de girmek istemiyorum. Düzeltmeyi beklediğim halde. Grafikler bana düzeltme gelecek diyor. Elon Musk diyor ki e, işte senin grafiğini yesinler diyor. Adam bir tweet atıyor. Her şey darma duman oluyor. Yani tamamıyla Elon Musk'a dayalıyız şu an. Açıkçası Elon Musk ne derse o çıkıyor piyasada. Bakalım nereye kadar böyle gidecek. Bir yerde artık bunun bir fos olayı çıkacaktır. Ya bir taraftan S E C'ten çok ciddi uyarılar gelecektir. Dava açılacaktır. Ya da artık Elon Musk kendi kendine bırakacaktır. Ya da artık Elon Musk'a bir YouTube kanalı açıp analizci olacak herhalde. Bilmiyorum dostlarım. Ama dediğim gibi Elon Musk bir süre ara verirse bu coin paylaşım işine sert bir düzeltme gelebilir. Temkinli olun. Çünkü grafiklerde düzeltme var arkadaşlar. Ama dediğim gibi işin içine manipülasyon girince ne olacağı belli olmuyor. Yarın bir coin söyler. Coin yüzde bir milyon artar. Bundan eminim yani. Saçma sapan bir coin söylese Doge gibi bir milyon artar. Ha benim gözümde o tarz coinler vurkaç coinlerdir. Alıp yukarıdan yakalanıp stop loss koymazsam bitirir beni. Doge tarzı coinlere de ben zaten arkadaşlar normalde yatırım yapan bir insan değilim. Hani Zamanında yapmıştım. Çünkü grafiklerde yukarı doğru hareket bekliyordum. Ondan sonra satış verip kaçmıştım. Proje sağlam değil çünkü benim gözümde. Tartışmaya açık bir konu. Ben her zaman şunu söylerim. Bir coin'in toplam arzı çok, yani maksimum arzı sınırsızsa, arzı sınırsızsa daha doğrusu o coin benim için çöp bir coin'dir arkadaşlar. Videomuz buraya kadardı. Umarım bazı şeyler anlatabilmişimdir. Sizlere faydalı olabilmişimdir. Yarın bir video daha çekmeyi düşünüyorum inşallah Allah'ın izniyle. Hangi coinleri analiz edeyim yorum kısmına yazarsanız o coinleri listeleyip yarınki videomuzda da onları ele alalım. Şimdilik videomuz buraya kadar. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Esen kalınız. Hepinize bol kazançlı yeni haftalar diliyorum.